Evet merhaba. Nitelik yayınlarından mükemmel bir manyetizma sorusuyla karşınızdayım. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Eğer video hoşunuza giderse, faydasını görürseniz lütfen yorum, beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Çünkü burada çok ciddi emek var. Benim bu emeğe devam edebilmem için motive olmam gerekiyor. Bunun için de bir yorum, bir beğeni fazla görmeyin lütfen. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi diyor ki bu uçlara doğru akım kaynağı bağlandığında A ucu artı B ucu eksi olacak şekilde çerçeve sürekli döner diyor. Şimdi düşünelim. Bu çerçeve neden döner? Çünkü burada N'den S'ye bir manyetik alan vardır. N'den S'ye olan manyetik alan vardır ve bunun üzerinden akım geçtiğinde sağ el kuralı yaptığımızda manyetik alan 4 parmak, baş parmağımızda akımı gösterdiğinde bu çerçeveye yukarı doğru bir kuvvet etki eder burasına. Burasına da tam tersi aşağı doğru bir kuvvet etki eder ve bu çerçeve döner. Şimdi belli bir süre sonra bu çerçeve tamamen dik hale gelir. Şu an çizimini yapamıyorum ama örneğin şöyle bir hale gelir. Fakat döndüğünde bu sefer bu ucu eksi bu ucu artı olacağından dolayı bu çerçeve sürekli dönmeye devam eder. Çünkü bu ucu eksi bu ucu artı olduğunda tekrar farklı bir kuvvet etki eder ve sürekli dönmeye devam eder. O yüzden bu doğrudur. Şimdi C ucu artı D ucu eksi olacak şekilde doğru akım kaynağı bağlandığında çerçeve sürekli döner diyor. C ucunu artı yapalım, D ucunu eksi yapalım. Yine bu şekilde bir akım geçiyor. Yine başta dönmeye başlar. Fakat bunda bu şeyimiz dönebilir olmadığı için bakın burada neden öyle oluyordu? Çünkü artı ve eksi uçları dönebiliyordu. Fakat burada bunlar sabit olduğu için bu örneğin şu hale geldikten sonra, hatta şu hale geldikten sonra değil. Örneğin belli bir kuvvet etki eder buna, bir şekilde döndürür. Bu hale geldikten sonra artık artı ucu eksi ucu olduktan sonra bu halinde kuvvet uygulanmamaya başlar. Ama o belli bir hızı olduğu için biraz daha yukarı çıkar. Örneğin şöyle çapraz bir hal alır. Ama yine aynı şekilde aynı kuvvet etki edeceği için o kuvvet yeniden bunu tamamen düz hale gelene kadar bir şekilde durdurur ve bu tamamen düz halde kalır. Çünkü o dediğim gibi bu kısımlar dönemiyor. Bu kısımlar dönemeyip akım hep sabit olduğu için hep aynı tarafa doğru kuvvet uygulanıyor ve belli bir süre sonra bu kuvvet eşit oluyor. Hatta belli bir süre sonra negatif etki yapıp tekrar eşit hale bir şekilde dengeye getiriyor. Yani salınım yapıyor bir süre sonra böyle kalıyor. Peki buna bakarsak diyor ki kola kuvvet uygulanarak döndürülürse böyle bir şey olurdu. Yine bak gördüğünüz gibi sabit ama bu sefer kolu çeviriyorum. Kolu çevirdiğim zaman ne oluyor diye sorarsanız burada çerçeve akı değişimine karşı indüksiyon akım oluşturuyor.
Başta gördüğünüz gibi çerçevenin içinden bu kısımda hiçbir şey geçmiyor. Hiçbir akı geçmiyor. O yüzden başta indüksiyon akımı maksimum oluyor. Ama en sonunda artık çerçevenin içinden maksimum manyetik alan geçtiği için indüksiyon akımı sıfıra doğru iniyor. Ve bu şekilde bir akım oluşuyor. Kendi elimizle çevirdiğimiz için sürekli bir akı değişimi oluyor. Sürekli bir akı değişimi olduğu için de sürekli akım oluyor ve bu şekilde bir alternatif akım oluşturmuş oluyoruz. Bu da doğru oluyor. Biz ikinciye yanlış dedik, 1'e doğru dedik. Cevabımız 1 ve 3. Bence çok güzel bir soru. Bu mantığı anlamamız gerekiyor. Yani bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bunun gibi soruların devamının gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.